Benim annemle babam, ben işte küçükken altı yaşındayken falan bir süre bir ayrı kaldılar. Annem Ankara'ya gitti, kız kardeşimi aldı. Ben babamla burada kaldım İstanbul'da. E tamam, babam bir süre sonra bakamadı bana, hani çalışıyor hem işe gidiyor geliyor. Küçücüğüm yani. Mecbur kalıp beni yetiştirme yurduna verdi. Bakırköy Akıl Hastanesi'nin yanındaydı. Öyle hatırlıyorum. E, beni oraya verdi. Bakamadı bana gerçekten. Bir kız vardı orada yetiştirme yurdunda. Onun hiç annesi babası kimsesi yoktu. Hiç kimsesizdi. Onu salıncakla sallıyordum ben. Sallarken o geldi ve burama vurdu. Buram yarıldı. İşte aldılar beni götürdüler Bakırköy Akıl Hastanesi'ne. Orada diktiler burayı yani. O zaman da estetik dikişler yoktu. İşte, işte sarıyorlar ya sargı beziyle. Sanki beyin ameliyatı geçirmiş gibi böyle sarmış. Babam geldi, bu sargıyı gördü kafamda. Hemen babam gitti eşyalarımı topladı benim o demir dolaptan. O demir dolabın son kapanma sesini hiç unutmam. Çünkü orada anlamıştım babam boşaltmış beni götürüyor diye. Aldı beni götürdü. Hemen gittik Haydarpaşa. Trene bindik. Hemen o gün, o gece yani. Annemi aldık, barıştılar, geri geldik. Şunun yüzünden yani biz döndükten sonra İstanbul'a ben babama dedim, babamı bir araştıralım. Hani onu alalım belki alabilirsek. Bir, bir can ne var, doğar yani, doyar yani, biz doyursak o da doyar. Babam gitti bir baktı ama onu almışlardı, birileri evlatlık almıştı. İnşallah mutludur. İnşallah bunu izliyorsa beni hatırlıyordur. Çok teşekkür ederim ona. Çok teşekkür ediyorum. Benim buramı yardığı için. <laughs>